Hasne Hanım. Hasne Hanım. Has... Valiz. Sen ciddisin ha? Beni bırakıp gideceksin yani. Vay be. Ah. Bu kadar badire, bu kadar didinme, savaş, uğraş. Bugün dedim ki kendi kendime, ya Sadi Hüdayi bütün bunlar ne için Allah aşkına? Babam için, senin için, dergahım için, faniler için, Ağa Cüneyt için. Yoksa bana ne? Benim bir tane helal dairesinde huzurlu evim bana yeter de artar bile. Namazımı kıldım mı kıldım, seccademi katladım, kenara koydum. Benim için mevzu bitti, bu kadar ya. Bu kadar. Peki ben ne yaptım? Ya ben ölümüme yürüyorum. Ben öldürmeye yürüyorum. Öldürmeye. Peşimize deccaller takıldı, bana mısın demedim. Cehennemin dibine kadar onları takip ettim. Ne hainliğim kaldı, ne işbirlikçiliğim kaldı. Tam onlara galebe çaldım, tamam dedim Sadi Hüdayi yeter daha, tamam daha işte bak bitti, sevinebilirsin dedim. Ay ama yok sevinemezsin. Aha bu kez Meryem Hanım. Alın bu binayı ey efendim ben vakfa devretmişim. Kim mürşit olacaksa ondan sonrası artık o baksın. Ya vallahi billahi Hasne Hanım bugün dedim ki ya varını yoğunu malını mülkünü Cüneyt Efendi'nin lehine bırak artık, bırak ya, ben bıktım artık ya. Kızlarını mı okutacaklar, okutsunlar. Hanımları mı çalışacak, çalışsın ya, ben bıktım, bıktım. Evime gideyim hastamın yanına dizinin dibine çökeyim dedim ya. Ha evime geldim. Sen gidiyorsun. Git. Al. Git. Git git. Git ya. Kalk git. Sen git git. Git ki benim gözüm kör olsun, dilim lal olsun, kalk git. Eğer ben de senin gölgenin dışında başka bir yerde huzur bulursam var ya, ah bu azap melekleri var ya, azap melekleri benim üzerime kabrime yaksın. Git. Ben seni bırakmam. Ben seni bırakamam kadın.
Bırakmayacaksın da.
Bana bak. O postu Cüneyd'e bırakmayacaksın. Eğer gitmemi istemiyorsan Mürşid sen olacaksın sen. Anladın mı? Bir tek fani gözlerini kaldırıp da yüzüme bakmaya cesaret edemeyecek bir tek fani. Bana ah etmeye, vah etmeye kalkan dilini yutacak haşyetimden. Bu yolda yürüyen, ben faniyim diyen herkes ama herkes gölgemize dahi basamayacak. Anladın mı? Ne o Meryem, ne Zeynep, ne de o Cüneyt. Sadi Hüdayi Hazretleri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.